Değerli arkadaşlar merhaba. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Bugün 9. sınıflar 1. dönem 1. yazılı yoklama sorularıyla sizlerle beraberiz. Değerli öğrencilerim, sorulara geçmeden önce abone olmanızı ve beğeni tuşunu likelamanızı istiyorum. Kıymetli öğrencilerimiz, yeni bir sınıf, yeni bir atılım yaptınız. Tabii ortaokuldan farklı sorular gelebilir, farklı konular görebilirsiniz. İşte bunlardan biri de edebiyat dersi ve edebiyat dersimizin ilk yazılısıyla baş başayız. Şimdi kıymetli öğrencilerim, yazılı soruları önümüzden akıyor. Bu yazılı sorularının akışıyla beraber sizler bu soruları önce kendiniz bir çözün. Hatta kağıt kalem alın, cevaplayın. Daha sonra şimdi birazdan cevaplara geçeceğiz beraber ve bu cevaplarımızı sizlerle paylaşacağız. Tabii cevaplarımızı paylaşırken neden bu soruya böyle cevap vermemiz gerekiyor? Bir nevi konu anlatımı da, yani kısa öz bir şekilde konu anlatımı da yapmış olacağız. Böylelikle eksiği olan arkadaşlarımız eksiklerini tamamlayacak ve inşallah ileriki yazılılarda da başarı kazanacak veya yazılıya girmediyse bu yazılı sorularından hareketle birinci dönem birinci edebiyat yazılısını çözmüş olacak ve yüksek not alacak. Kıymetli öğrencilerim, bu yazılımız bir de şu açıdan önemli. Edebiyat dersi biliyorsunuz baraj derslerimizden birisi. Edebiyat dersinden kaldığımız zaman sorumlu geçiyoruz ve dolayısıyla bitirinceye kadar okulu bu dersi vermek zorundayız. Ondan dolayı bu derse çok iyi çalışmamız lazım, çok iyi hazırlanmamız lazım. Kanalımızda bu derse nasıl hazırlanacağımıza dair sizlerle paylaştığımız videolar da var. Onları da izlersiniz arkadaşlar. Arkadaşlar kanalımızdaki diğer yazılı videolarını da muhakkak izleyin, takip edin. Çünkü oradaki yazılılar da, farklı derslerden yazılılar da sizin işinize yarayacaktır. Kıymetli öğrenci arkadaşlarım, bu dersten daha başarılı olabilmenin bir şartı da bol kitap okumaktır. Kitap okuyarak kendinizi daha iyi hazırlayabilirsiniz. Muhakkak okuma alışkanlığı edinelim. Kıymetli arkadaşlar, şimdi cevaplarımıza geçiyoruz. Arkadaşlar birinci sorumuzda dikkat ederseniz iki tane Parça verilmiş, metin verilmiş ve diyor ki metinleri inceleyerek aşağıdaki şıklardaki soruları cevaplayınız. A şıkkıyla başlıyoruz. Birinci metin ile ikinci metini sınıflandırırsak hangi başlıklar altında sınıflandırırız diyor arkadaşlar. Arkadaşlar birinci metni incelediğimiz zaman öğretici metin olduğunu, ikinci metni incelediğimiz zaman sanatsal metin olduğunu görüyoruz. Peki hocam neden böyle? Hatırlayın derslerimizde de işlemiştik, işlediniz. Arkadaşlar birinci metinde göndergesel işlev ve bir açıklama var. Bir konu hakkında bilgi verme var. Bak dikkat edin, bilgi veriyor. Ve dolayısıyla Türkiye ile ilgili Doğu Anadolu, Toroslar, Türkiye'nin jeomorfolojik yapısı ile ilgili bilgiler veriyor. Fakat ikincide ise dikkat edin dolaylı anlatımlar var ve duygulara hitap eden yönü var. Fakat birincide bu yok. Diğerinde sanatsallık ön planda, öznellik hakim, birincisinde ise nesnel özellikler hakim ön planda. Terim anlamlı kelimeler, gerçek anlamlı kelimeler dikkat edin çokça kullanılmış. Ama ikincide yan anlamlı kelimeler de yer yer belki mecaz anlamlı kelimeler de diyebileceğimiz burada çağrışım değeri olan kelimeleri de ne yapıyoruz? Görüyoruz arkadaşlar. Bundan dolayı sevgili arkadaşlar biz bu sorunun birincisine öğretici, ikincisine sanatsal diyoruz. Şimdi ilerleyen sorularımızda sanatsal metinlerle öğretici metinler arasındaki farklar da gelecek arkadaşlar. Orada daha ayrıntılı bir şekilde de bu farkların üzerinde duracağım. Bu sorumuz aynı zamanda diğer o soracağımız, sorduğumuz ve biraz sonra cevaplayacağımız soruyla da bağlantılı arkadaşlar. Dolayısıyla birinciye öğretici, ikinciye sanatsal metin diyoruz. Evet, şimdi geldik işte soruya B. Bu iki metin varsa metnin farklarını 5 maddede yazınız. Artırabilir mi? Artırabiliriz. Ama 5 madde istiyor. Peki biz 5 maddede bunları arkadaşlar beraberce ifade edelim. Sevgili öğrencilerim, öğretici metinler okuyucuya bilgi vermek amacıyla yazılır. Önce amaçtan giriyoruz. Fakat sanatsal metinler ise estetik bir zevk vermek amacını güder. Yani okuyucuda, dinleyicide estetik bir zevk uyandırma hedefiyle hareket edilir. Öğretici metinlerde nesnellik ön plandayken sanatsal metinlerde öznellik ön plandadır. Öğretici metinler resmi, açık, sade bir dille yazılır. Fakat sanatsal metinlerde ise dil sanatsaldır. Aynı zamanda üslup kaygısı vardır. Yani sanatçı orada üslubunu göstermek zorundadır. Biz fark ederiz başka yazarlarla karşılaştırdığımız zaman sanatsal metinleri. Dolayısıyla öğretici metinlerde doğrudan bir anlatım var. Dil göndergesel işlevde kullanılır. Dolayısıyla sanatsal metinlerde ise dil sanatsal işlevde kullanılır. Yani heyecan bildirme, şiirsellik gibi. Ve öğretici metinlerden değerli öğrencilerim kelimeleri incelersek öğretici metinlerde gerçek anlamda, terim anlamda kelimeleri görebilirken sanatsal metinlerde kelimeler mecaz ve yan anlamlarında kullanılır. Evet, C şıkkına geliyoruz. Birinci metinden varsa özel, cins, tekil, çoğul, topluluk, somut, soyut isimlere üçer örnek verin. Bak varsa diyor. İlla hepsinden üçer tane örnek olacak diye bir şart yok arkadaşlar. Görüyorsunuz ekranda. İşte Türkiye, Akdeniz, Toroslar özel isim. Kıvrımlar, sıra dağlar, yaylar, çoğul, cins aynı zamanda somut isim. Kesim kelimesi topluluk ismi. Sistemin kenar, yerde kelimeleri hem tekil hem cins hem somut gibi bunları yazabiliriz. Arkadaşlar size de buna benzer parça verildiği zaman ne yaparsınız? Yazarsınız. Evet, ikinci soruya geliyoruz arkadaşlar. Dile sesle gerçekleştirilen sanat etkinliğiyle, dille, sesle gerçekleştirilen sanat etkinliklerine işitsel sanatlar diyoruz arkadaşlar. Ses ve görüntüyü kullanarak yapılan sanatlara dramatik sanat diyoruz. Aynı zamanda buna karma sanat da denir. Yalnız görüntüyle yapılan sanatlara da görsel sanatlar diyoruz arkadaşlar. Sanatları ayırıyoruz. Bazı kaynaklar bu dramatik sanatları karma sanatlar olarak da adlandırır arkadaşlar. Yani siz kitapta veya şema içinde bunu görebilirsiniz. Dolayısıyla buna şaşırmayacağız. Ama temelde sanat etkinlikleri 3 başlıkta işleyebiliriz. İşitsel, dramatik ve görsel. Dramatiğe ayrıca da ne diyebiliriz? Karma. Neden? Hem ses ve görüntü var, hem işitme var arkadaşlar. Yani bir şeyi dramatize ediyoruz. Dolayısıyla dramatik sanatlara karma sanat da denilebilmektedir arkadaşlar. Bir yerde karşınıza çıkarsa şaşırmayın. Değerli öğrencilerim, üçüncü sorumuza geliyoruz. Düzeltiyorum arkadaşlar. Evet. Üçüncü sorumuza geliyoruz. Doğru. Diyor ki Türk Edebiyatı hangi ana dönemlere ayrılır? Evet. Ve tarihi sırasına göre yazın. Arkadaşlar hocanız da işledi. Tablo halinde de kitabımızda gördünüz. İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı başlangıcı karanlık, bilemiyoruz ama 10. yüzyıla kadar devam ediyor. İslamiyet etkisinde gelişen Türk Edebiyatı 11. yüzyılla 19. yüzyıl arası. Batı etkisinde gelişen Türk Edebiyatı da 1860 Tanzimat Fermanı'nın ilanıyla başlatılır. Günümüze kadar gelir. İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı'nı 11. yüzyıla kadar sürdüren ifade eden kaynaklar da var. Ama önünüzdeki tabloyu ezberlerseniz, zihninize yerleştirirseniz güzel bir iş yaparsınız. Arkadaşlar bir metin verilmiş. Demiş ki yukarıdaki edebi metinde yazar nokta nokta biliminden yararlanmıştır. Gene B şıkkında diğer sorumuzun orada da nokta nokta şair nokta nokta biliminden yararlanmıştır demiş. Bu sorular edebiyatın diğer bilimlerle ilişkisini işleyen, inceleyen sorular. Arkadaşlar Peyami Safa'dan alınan metne baktığımız zaman bakın zaten 9. Harbiye Koğuşu. Burada ifade edilen paragraf daha çok kahramanın ruh halini anlattığı için psikoloji ilminden ne yapmıştır? Yazarımız faydalanmıştır. Gene sevgili arkadaşlar ikinci metinde bakın Mehmet Akif Ersoy şu Boğaz Harbi nedir? Var mı ki dünyada eşi diyerek Çanakkale Şehitlerine adlı parçadan bahsediyor. Orada da tarih biliminden faydalanmıştır diyoruz. Soru 8'e geliyoruz arkadaşlar. Aşağıdaki cümlelerden birer isim tamlaması bularak türlerini belirtiniz demiş. Sevgili arkadaşlar o günün akşamı derken bakın belirtili isim tamlaması. Çocuğun elinde bir kitap görmüştüm. Çocuğun eli belirtili. Karne tatili belirtisiz. Çünkü bakın karne nın nin eki almamış. Yani biz belirtili ile belirtisizi nasıl ayıracağız arkadaşlar? In, in, un, ün, nın, nin, nun, ün ilgi ekini alması gerekiyor. Bunu almamış. Ondan dolayı ikincide ne var? Belirtisiz. Üçüncüde zincirleme isim tamlaması var. Neden? <clears throat> Pardon arkadaşlar. Şimdi bakın burada birden fazla isim tamlaması iç içe kullanılmış. Osmanlı İmparatorluğu'nun derken Osmanlı İmparatorluğu zaten bir tamlama. Nın nin eki alarak Lale Devri tamlamasına bağlanmış. Son büyük yapısıdır derken bir başka tamlamaya gelmiş. Zincirleme. Dörtte benim hayatım derken belirtili isim tamlaması. Beşte de edebiyatımızın sorularının temeli derken edebiyatımızın sorunları, edebiyatımızın sorularının temeli zincirleme isim tamlaması diyoruz. Ve doğru yanlış sorularımıza geldik. Açık bir anlatımda edebi sanatlara yer verilir. Yanlış arkadaşlar. Slaytlarda gerekli olmadıkça italik karakter kullanılmamalıdır. Doğru. Sunumlara direkt konuya giriş yaparak başlanması uygundur. Hayır, yanlış. Yalınlık düşünce ve duyguların kısa ve kesin ifadelerle dile getirilmesidir. Doğru. Duru bir anlatımda karmaşık ve anlaşılması güç cümleler kullanılmaz. Doğru. Arkadaşlar bakın bu 9. soru komple bir soru. Yani birçok konuyu da içeren bir soru. Onun için çok dikkatli yapmamız lazım.
Mesela bu sorulara hazırlanırken eski konuları çok iyi öğrenmiş olmamız lazım. Evet, bir diğer sorumuza geçiyoruz. Yukarıdaki şiirdeki iletişim öğelerini iletişim şemasına göre belirtiniz demişti sorumuz. Hemen cevaba bakalım. Şimdi arkadaşlar iletişim şemasında neler vardı? Kaynak, ileti, kanal, alıcı, dönüt ve bağlam. Şimdi burada bir şiirimiz var. Gönderici kimdir? Yani kaynağımız şairdir. Şair gönderir. Peki alıcı kim? Okuyucu. Yani bizleriz değerli arkadaşlar. Peki ileti nedir? Yaşama sevinci, umut, mutluluk burada yazarın vermek istediği mesaj, tema bu. Kanal nasıl geliyor? Hangi olukla geliyor? Dil kanalıyla. Yani dil olmasa biz bunu ne yapamayız? Öğrenemeyiz, okuyamayız. Dil aracılığıyla yapmış bunu, kanalıyla. Dönüt ne? Geri bildirim. Şiirin bizim üzerimizdeki etkisi. Yani bu şiir, bu kişiden kişiye göre değişir arkadaşlar. Sanatsal metinlerin özelliklerinden birisi bu. Değişir. Sizin üzerinizde nasıl bir etki bıraktıysa o geri dönütümüz ve bağlam ortam çevre. Bunu sınıf ortamında okuyorsanız bağlamımız odur. Evde okuyorsan evdedir. Sokak. Yani hangi ortam ve çevrede bu şiir metnini okuyorsun? Bu sevgili arkadaşlar sizin bu şiir metnini hangi bağlamda okuduğunuzun cevabı olacaktır. Evet, değerli arkadaşlar, hocanız sizden bir paragraf isteyebilir. Mesela der ki en az 20 kelimeden oluşan bir öyküleyici anlatım paragrafı yazın. Biliyorsunuz öyküleyici anlatımı işlemişti öyküleme, betimleme. Kanalımızda öyküleyici anlatım, betimleyici anlatım nedir? Bunu da ne yapabilirsiniz? Görebilirsiniz, izleyebilirsiniz. Bunu arkadaşlar sorabilir. Peki bunu yaparken ne yapacağız? Muhakkak bir başlık atacağız. İmla ve noktalamamıza dikkat edeceğiz. Bir olay anlatımı olduğu için, yani hikayeci anlatım olduğu için arkadaşlar, bir olay etrafında kişi, mekan, zaman unsurlarını, kahraman unsurlarını bir araya getirerek bir serim, düğüm, çözüm şeklinde bu paragrafımızı oluşturacağız arkadaşlar. Böylelikle bir öyküleyici paragraf kompozisyonu yapmış olacağız değerli öğrenciler. Evet değerli öğrencilerim, bir yazılı sorusu videomuzun, soru ve cevapları videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda ikinci yazılımız ve diğer yazılılarımızla örneklerle de beraber olacağız.
Kültür, sanat, edebiyata dair her şey var. Yazılı soruları dışındaki videolarımızı da muhakkak takip edin.
Kanalımıza abone olduğunuz için ve beğeni tuşunu likeladığınız için çok teşekkür ederim. Diğer yazılı sorularını da muhakkak kanalımızdan takip edin. Diğer derslerle ilgili yazılı sorularını da kanalımızdan takip edin. Hepinizi çok seviyorum. Kanalımıza tekrar abone olduğunuz için teşekkür ederim. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.